Adem Hoca'dan herkese iyi günler diliyorum. Bu dersimizde yanımızda Melek var. Melek benim hem komşum hem de öğrencim. Melek hoş geldin.
Hoş bulduk hocam, nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ ol. Melek'le dün görüştük hocam dedi. Fiilde çatıda sorularım var. Ee, biz bugüne randevulaştık. Sorularını biraz evvel çözdük. Çok güzel soruları vardı. Onları çözdük dedim. Gelmişken bırakmayacağım seni. Beraber soru çözeceğiz. Ondan dolayı Melek bu soruları hiç görmedi. Daha önce çözmedi. Şimdi birlikte çözeceğiz. Tamam Melek?
Tamamdır hocam.
Yani rezil olabilirsin.
Evet.
Yani olsun yani. Burada amaç zaten şu. Yani e, en güzel şey ders dinlemek. Ondan sonra anlatmak. Hoca Meleği rezil etmek yani.
Meleği rezil etmek. Evet.
Tamam. Şimdi arkadaşlar bakın sınava az bir zaman kaldı. Bu testi niye seçtim? E, bu testte şu an on bir tane seçtiğim sorular var. Sözcük türleri yani isim, sıfat, zarf, zamir, edat, bağlaç, tamlama gibi her sene T Y T'de gelen çok önemli konular. Beğendiğim soruları beraber çözeceğiz Melek'le birlikte. Amacım T Y T'ye hazırlık yönünde eksiklerinizi tamamlamak, bir şeyler öğrenmek arkadaşlar. Sizden isteğim şu. Durdurun, önce kendiniz çözün. Sonra ekstra bilgileri size her zaman gibi vereceğim. Melek, ilk sorumuza başlayalım.
Başlayalım hocam.
Şimdi bu dizelerde hangisi söylenemez yoktur diyor, tamam mı? Ben bir gün giderim ki neyim kalır, eksik bıraktığım her şeyim kalır demiş. Şimdi birden fazla adıl neydi adıl?
Zamir.
Zamirdi, tamam. Adıl zamir. Şimdi adıl var mı bakalım? Ben kelimesi her zaman kişi zamiri.
Evet.
Bitti. Başka adıl var mı? Ben bir tane gördüm. Hatta iki tane daha adıl gördüm ben. Hadi söyle bakalım. Arkadaşlar bu cümlede üç tane adıl var.
Neyim kalır olabilir.
Ha, neyim kelimesi soru adılı.
Neyim?
Soru zamiri. Neyim kalır? Ne? Soru zamiri. Ek almış. Bir tane daha var.
Evet. Şeyim.
Ha, şey kelimesi belgisiz zamirdir.
Aynen öyle.
Tamam hocam. A gitti. Birden fazla belgisiz sıfat demiş. Belgisiz sıfat. Çok önemli. Melek görebildi mi o belgisiz sıfat? Genelde bu buradaki belgisiz sıfatları çoğu arkadaşımız belki göremeyebilir. O da şu. Bakın. Her var ya her Melek. Buradaki her şeyi şey yaptığından belgisiz zamir oluyor. Bakın her kelimesi her kelimesi şeyi nitelemiş. Her şey, her an, her gün. Buradaki her nedir? Belgisiz sıfat.
Şurada da var mı hocam? Bir gün.
Evet. Hangi gün olduğu belli mi? Belli değil. Buradaki bir günde belgisiz sıfat. Hocam B gitti. Birden fazla belirteç. Belirteç zaten zarf idi Melek.
Zarf.
Zarf.
Aynen.
Var mı zarf?
Zarf hocam fiile, aynen fiile sal.
Fiile saldır. Giderim. Ne zaman giderim?
Bir gün.
Bir gün.
Zaman zarfı.
Bir tane daha var.
Ha, bir tane daha var.
Var mı?
Ee,
Ee, ha var işte. Bu da çok güzel ha. Biliyor musunuz arkadaşlar?
nasıl bıraktım? Eksik bıraktım.
Heh, çok önemli. Başka bir notumuzu yazalım. Ee, belirteç fiilimsi denitiler.
Belirteç fiilimsi.
Bak burada zarf tümlecini sormuyor. E, tamam mı? Bazıları ögelere ayırıyor. Burada sana ögeyi mi soruyor?
Hayır.
Zarf. Yani nasıl bıraktığım eksik. Buradaki eksik kelimesi durum zarfıdır. Fiilimsinin durumunu belirtmiştir hocam. C'de gitti. Edat var mı?
Yok gibi.
Ayrı yazılan ki her zaman nedir?
Bağlaç.
Bağlaçtır. Niteleme sıfatı var mı peki?
Onu bulamadım hocam.
Bak şey zamir mi? Şey zamir.
Zamir.
Sor sor sor. Nasıl şey bu?
Nasıl şey?
Eksik bıraktığım her şey.
Hmm.
Ha, aslında buradaki şey var ya, yani şu eksik bıraktığım her şey neticede şeyi niteliyor yani.
Aa doğru. Bu fiil değil, fiilimsi.
<coughs> Aynen.
O yüzden.
Bak buradaki bir belgisiz sıfat. Niteleme sıfatı hangisi? Nasıl şey? Yani iyi bir şey, güzel bir şey, harika bir şey, eksik bıraktığım her şey. İşte niteleme sıfatı var. Cevap Denizli. Nasıl soru?
Güzel.
Edat yok arkadaşlar. Tamam mı? Evet, herkes şu üçüncü soruyu çözsün arkadaşlar. Üçüncü soruya edat o, e, Melek oku bakalım. Sorumuzu okuyalım.
Bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez diyor.
Tamam.
Ee, dün zekiydim, dünyayı değiştirebileceğimi sanıyorum. Ama bugün akıllıyım, kendimi değiştiriyorum.
Evet, şimdi A seçeneğine bakalım.
Wow.
Dönüşlük adılı neydi dönüşlük adılı?
Neydi?
Kendi kelimesi.
Ha, kendi, evet.
Bak bunu çok soruyorlar Melek. Kendi kelimesi sınavlarda ne hikmetse çok sorulur. Dönüşlük zamirini buldun mu?
Buldum.
Nes belirtili nesnede hangi soru soruyorduk?
Neyi?
Neyi, kimi, evet.
Kimi?
Neyi değiştiriyorum?
Kendimi.
Hocam A'yı eledik. Dönüşlük zamirini buldum ve cümle ögesi olarak belirtili nesne neyi sorusunun cevabı.
Tamam.
Birden fazla zaman belirtici. Zaman belirtici şu. Zaman ifade eden her sözcük Melek. Birden fazla var mı bakalım? Ne zaman zekiydim?
Dün.
Dün hocam. Başka var mı?
Hocam zekiydim fiil mi?
İsim. Ha, çok güzel bir şey değil. Ha, arkadaşlar hemen not alalım bunu. Zaman zarfları illa fiilin niteleyecek diye bir kaydı yok. Bu istisnadır arkadaşlar. Zaman zarfları çok güzel. Bak ben inan e, aklıma gelmedi bu. E, dün zekiydim. Ne zaman zekiydim?
Dün.
Neticede zaman ifade ediyor. Mesela o şimdi asker.
Hmm.
Şimdi asker. Asker ismi olmasına rağmen şimdidir o da zaman zarfı. Not aldık mı arkadaşlar?
Evet.
Zaman zarfları istisna olarak isme gelir. Yeter ki zaman ifade etmesi.
Evet.
Bakın bu da öyle. Bugün akıllıyım.
Ne zaman akıllıyım? Bugün.
Bugün o da zaman zarfı. Birden fazla zarf bulduk mu?
Bulduk.
Geç. Bağlaç cümlelere bağlamıştır. Buradaki bağlacımız hangisi Melek?
Ama.
Ama bakalım. Sanıyordum, akıllıyım. Hocam buradaki ama sanıyordum, akıllıyım. Bunları bağlamış.
Evet.
Bundan dolayı hocam bunu da deriz.
Tamamdır.
Birden fazla ek eylem. Ha, birden fazla ad ek eylem. Ek eylem neydi? İdi, imiş, isedir.
Nedir?
İsmi yüklem yapmanı. Yüklem haline gelmiştir. Bakalım. Aslında bu da çok güzel yani. Yani gerçekten arkadaşların yapamadığı bir madde bu. Birden fazla ad ek eylem almış. Bakın nerede var biliyor musun? Zeki idim. İşte buradaki idim nedir?
Hı hı.
İsmi ne yapmış? Yük, yüklem yapmış.
Yüklem.
Hocam burada var. Başka nerede var?
Sanıyordum.
O fiil. Bak arkadaşlar bir şey söyleyeceğim size.
Aa evet.
Sanıyordum fiil.
Tamam.
Burada ek eylem var mı? Var. Sanıyor idim. Görevi ne? Fiili bileşik zamanlı yapmış. Ama soruda ne diyor?
Aa, tamam yine var yine.
Ee, birden at.
Ha ismi.
Bir tane daha var biliyor musun?
Akıllıyım.
Akıllıyım.
Korktum ya.
Arkadaşlar bak, akıllıyımdaki M var ya, genelde ek eylem olduğunu arkadaşlarımız bilmiyor, unutuyor. Akıllıyım. Bakın ben akıllıyım. Buradaki M eki, M eki ismi yüklem yapmış.
Şahıs eki değil mi o?
Değil. Şahıs eki fiile gelir. Not alalım arkadaşlar bak güzel melek vesilesiyle sayesinde bak. Şahıs ekleri fiile gelir. Geldim, gittim. Ama şöyle diyeyim. Ben öğretmenim. Öğretmenimdeki M ne? Melek ben öğretmenim.
Yüklem yapmış ek fiil mi?
Ek fiil. Öğretmenim iyidir.
İyidir.
İyilik eki o.
İyilik eki.
Tamam bak bunu not alır mısınız?
Öğretmenim iyidir.
Ben öğretmenimdeki M ek fiil.
Ha evet. Tamam.
Öğretmenim iyidir. İyilik eki.
Benim öğretmenim.
İyilik eki.
İyilik.
Eve geldim. Şahıs eki işte.
Hı hı.
Bak bunu lütfen not alırsanız sevinirim yani. Tamam mı arkadaşlar? Aynı zamanda konu anlatıyorum ha. Adem Hoca'nın en çok sevilen yönü bu. Hem soru çözüyor hem de konu anlatıyor. Püf noktalar söylüyor. İşte heh, arkadaşlar buradaki M eki eylem işte.
Sabırla dinleyin arkadaşlar.
Ondan dolayı D de doğru.
Hı hı.
Sıfat tamlamasından oluşan bileşik sözcük. Hayda. Nerede sıfat tamlamasından oluşan bileşik sözcük? Hadi Melek bul da göreyim.
Sıfat tamlaması. Evet. Ee, nerede? Bugün.
Ya bugün bileşik sözcük değil mi?
Bugün. Bugün.
Evet bileşik. Bu peki bu sıfat tamlamasından mı?
Aa evet öyle.
Evet doğru.
Nerede sıfat tamlaması?
Peki işte bu ve gün. Bu sıfat ya. Yani bu bileşik sözcüktür.
Ha.
Sıfat artı isimden oluşmuş bir bileşik sözcük.
Anladım.
Buldum.
İşaret sıfatı.
Evet işaret sıfatı. Peki bu sıfat göreviyle mi kullanılmış? Hayır. Bugün akıllıyım. Ne zaman?
Bugün.
Zarf.
Zarf.
Cevap E seçeneği.
Tamam.
Gerçekten güzel bir soru Melek.
Evet, kesinlikle.
Aynı zamanda ne yaptık? Konu tekrar yaptık. Şimdi dördüncü soruya bakıyoruz. Melek ne diyor? Hangisi söylenemez demiş. Hangisi söylenemez? Şöyle kalem değişikliği yaptım. A'yı okur musun? Ne diyor?
Tamlayanı ile tamlananı yer değiştirmiş bir isim tamlaması kullanılmıştır.
İlk cümleyi oku, ilk dizeyi.
Her şey şiirdir, uğultusu rüzgarın.
Ee, rüzgarın uğultusu tamlayan tamlayan yer değişmiş.
Rüzgarın uğultusu.
A'yı geçtik.
Tamam.
Birden fazla adıl. Zamir var mı yani? Birden fazla adıl.
Tamam.
Hemen neye dikkat edeceğiz hocam? Şey. Şey nedir burada?
Belgisiz
Belgisiz zamir. Başka adıl var mı?
bir dua. Yok o sıfat.
Bu bir dua. Buradaki bir belgisiz sıfat dua isim.
Tamam.
Yok sanki yani. Yok. Her ne? Sıfat o.
Hı hı.
Her gece zarf.
Her bir ırmak belgesi sıfat. Hocam B'ye soru işareti koydun mu?
Koydum.
Bakalım. Birden fazla sıfat tamlaması. Bakın burada şu not alın arkadaşlar. Her sıfat sıfat tamlamasıdır Melek.
Evet.
Bir yerde sıfatı gördüm yapıştır sıfat tamlaması. Her şey, bir ırmak, her gece, bölük bölük tun hocam. Oho yani o kadar çok var ki. Eledim. Birden fazla belirteç, zarf var mı?
Birden fazla zarf.
He.
Zarf. Fiile saldır.
Kısa. Ne zaman okunan?
Her gece.
Çok güzel. Başka zarf var mı?
Usulcacık yağan kar.
Ha, çok süper. Nasıl, bakın yine fiilimsiye gelmiş. Nasıl yağan?
Usulcacık.
Hocam bunu denedik. İkileme sıfat görevinde mi? Bölük bölük turna.
Hı hı.
Cevap Bursa. Çünkü birden fazla adıl yok.
Evet.
Tamam mı Melek?
Evet.
Güzel soru bak. Evet hemen şu e, bu arada bu Robert Yayınları ben çok beğeniyorum. Arkadaşlara da tavsiye ederim. Robert Yayınları'nın soruları gerçekten güzel. Yeni bir yayın ve kaliteli sorular soruyor.
Kazık sorular.
Evet kaz ama güzel bak. Yani çıkabilecek sorular. Bir hani gıcık sorular değil. Tamam mı yani?
Öğrencinin lügatında kazık demek iyi ve zor demek hocam.
İyi ve zor demek. Süper. Harikasın. Bakalım şimdi. Ee, ne diyor? Ha arkadaşlar önce <clears throat> soruya dikkat edin. Doğrudur demiş. Ha, hangisi doğrudur? Genelde yanlıştır diye soru gelir ya. Doğrudur demiş.
Evet.
A seçeneğini okuyalım.
Birinci sözcük hem iyelik hem hal eki almış bir isimdir. İyelik eki neydi? Tamlayan.
Değil, tamlanan.
Ha, tamlanan. Tamlayan, tamlanan.
İyilik demek tamlanan demek.
Tam, tamlanan eklerinden bir tane olacak. Hal eki de
İ, E, D, Den, ler, lar, ın ekleri.
var, evet.
Doğru mu? Hayvanların dilini. Hayvanların dili.
Dil. Hayvanların dili var. İyelik eki var.
Ha. Evet bak hemen not alıyoruz. Her tamlanan iyelik ekidir. Dil neye ait?
Hayvanlara.
Çok süper. Hayvanların dili. İyelik ekini bulduk mu? Peki hal eki ne?
Bulduk.
İkinci i.
Evet.
Bu da çok önemli Melek.
İkinci her zaman hal ekiydi.
E, e, çok güzel. Bir kelimede iki tane ı, i varsa ilk i iyelik, ikincisi hal eki.
Tamam.
Hayvanların dilini. O zaman A seçeneği doğru.
Doğru. Evet.
Tamam mı? Mesela diğerlerine bakalım. Soru anlamını taşıyan bir adıldır. Taşıyan bir adıldır. Bir defa son diye bir adıl yok. Son söz. Bu da bir defa sıfat gibi.
Evet.
B'yi eliyorum. Niteleme sıfatı olarak tamlama kurmuştur. Kesik başları niteleme sıfatı olarak üçe bakıyoruz biz. Biz nereye baktık ya? Yanlış yaptım. Ee, soru anlamı taşıyan adıl.
İki şurada hocam.
Acaba. Acaba diye bir adıl yok. Acaba adıl değil ki. Acaba.
Hı hı.
Bu zarf yani. Bir defa B'yi eliyorum. Tamam mı?
Acaba zarf mı?
Ne olur? Acaba. Tabii acaba zarf. Acaba geldi mi? Fiile acaba konuştu mu?
Acaba geldi.
Acaba uyudu mu?
Hmm.
Acaba yaptı mı? Ama neticede adıl olamaz.
Tamam. Tamam.
Tamam mı? Niteleme sıfat olarak tamlama son sözlerini, bakın son, burada çok önemli bir şey söyleyeceğim size.
E, son sıfattır ve tamlamadır. Ama niteleme sıfatı değil.
Evet.
Buradaki son ne biliyor musun? Bunu lütfen not alalım. Mesela son söz, bu sayı sıfatı. Bazen şöyle şeyler gelir Melek. Son diye bir sayı yok ama sayı sıfatı kabul edilir. Mesela ilk golü Ali attı. İlk golü. İlk diye bir sayı var mı Melek?
Yok.
Yok ama işte birinci gol. Yani hayvanların son sözü de ki buradaki son nedir? Burada bir sayı sıfatı olarak kabul edilir.
Sayı sıfatı.
Bundan dolayı C'de yanlış.
Tamam.
E, fiil kökünden türemiş belirteçtir. Kesmekten kesik fiilden türemiş ama e, belirteç zarf değil. Nasıl baş? Bu sıfat.
Kesik baş.
Bunu denedik. Sadece hali kalmış isimdir. Ressamlarına. Evet buradaki A halik ama çoğul eki var. Bir de I da iyelik eki bakın. Ressamlarına, onların ressamları. Kendi ressamlarındaki I iyelik eki. Bundan dolayı ne diyorum?
Evet.
A seçeneği doğru. Tamam mı? Şu altıncı soruya da bakalım. Altıncı sorumuz hangisi yoktur demiş. Bakıyoruz. Vallahi güzel bir soru. Uzun bir soru.
Kazık bir soru.
Hangisi yoktur? Mesela bakalım yani gördüklerinden bir şey var mı? Mesela güle, e, benim hemen ne dikkatimi çekiyor? Hocam şey kelimesi. Şey nedir?
Belki siz alın.
Süper yani. Çok güzel. Başka? E, soru belirtici demiş. Ha, bak şuna dikkat ettin mi? Ne zaman? Ne zaman bir şey, ne zaman istesen, ne zaman? Ne zaman kelimesi her zaman soru zarfıdır.
Niçin de öyle miydi?
Niçin de öyle. Niçin, ne zaman? Bunlar fiile geldikleri zaman ki ne zaman isme gelmez. Genelde soru zarfıdır. Hocam bunu da eledik. Ne bileyim ilgeç var mı ilgeç? İlgeç.
İlgeç neydi?
İlgeç edattı.
Edat. Ha, tamam.
Melek çok güzel. İlgeç edattı. Gibi her zaman edattır. iki bin on dokuzda çıktı bu. Gibi kelimesi.
Hı hı.
Hocam ilgeci de eledik. Ne kaldı? B mi D mi? İşaret adalı, işaret sıfatı. İşaret kelimesi neydi? Bu, şu var mı burada?
Şu şurada.
Şu kelimesi acaba isme mi gelmiş, ismin yerini mi tutmuş? Şu yeşil ekşi elma. Ha, şu yeşil ekşi elma. Şu ne yapmış? Hop elmayı nitelemiş.
Hı hı.
Yeşil ekşi ne? Niteleme sıfatı. O zaman buradaki şu nedir? İşaret.
Sıfatı.
Cevap Bursa Adalı diyoruz.
İşaret aldı.
Evet Melek, altıncı sorumuzu çözüyoruz. Umarım ekrandakiler de full yapıyordur şu anda bakın. Yani güzel sorular, tamam mı? Çünkü deneme şeklinde yapıyoruz. Şimdi dokuzuncu soruyu herkes ekranda arkadaşlar çözüyor arkadaşlar. Şimdi hangisi yoktur diyor. Melek bir okuyalım.
Tüm zorlukların üstesinden gelecek bir yol bulabilirsin ve bulmak zorundasın da. Üç seçenek yok. Sadece bir tane var. Rilke'nin dediği gibi hayatını değiştirmelisin.
Oo, güzel güzel bir söz yani.
Evet.
Gerçekten güzel bir söz.
Hangisi yoktur diyor. Bakalım şimdi hangi sayı sıfatı ilgeç, sözcük halinde adıl, belgisiz sıfat, isim tanıması. Alın işte gelebilecek bir soru.
Hı hı.
Böyle sorular geliyor bakın. Temel şeyler soruluyor. Şimdi ne var orada? Bak mesela şu tüm zorluk var ya Melek.
Hı hı.
Bu aynen iki bin on dokuz T Y T çıktı. Tüm, tüm zorluk. Tüm meslektaşlarım demiş. Bütün meslektaşlarım. Buradaki tüm kelimesi sıfat ya. Ne sıfatı biliyor mu bu?
Ee,
Hangi zorluklar bu? Zorlukların sayısı belli mi? Cinsi belli mi? Belli mi?
Be belgisiz mi?
Ha işte bu önemli bak. Tüm zorluklar. Tüm sınıf pikniğe gitti. Kaç kişi belli değil. İşte bu belgisiz sıfat. Eledik yani. Tamam mı?
Hı hı.
Başka ne var böyle bakalım. Birkaç tane de sen bul Melek ya. Hep ben yapıyorum ya.
Hocam ben oturuyordum, iyiydim ya burada.
Vallahi billahi ya. Yani bakalım şöyle. Ee, ilgeç demiş. İlgeç. Gibi her zaman nedir?
İlgeçtir. İlgeç de edattır.
Bir de edat. Sadece kelimesi her zaman edattır sadece. Bir de ilgeci eledik.
Hı hı.
Tamam. Aa bir tane var diyor. Kaç tane?
Bir tane sayı sıfatı.
İşte bu sayı sıfatı yani. İsim tanıması var mıdır ki? Bunu
Rilke'nin dediği gibi yok. Burada yok.
Ha bir şey söyleyeceğim sana. Çok güzel bir şey değindin. Melek var ya bilinçsizce çok önemli şeylere para.
Aa, öyle mi? <laughs>
Cahil cesur olurmuş sen de vallahi.
Evet.
Bak Rilke'nin dediği arkadaşlar fiilimsiler tamlanana gelirse tamlama kabul etmiyoruz. Tamam mı?
Tamam.
İşte meleğin gelmesi, meleğin çözmesi, meleğin konuşması bunlar tamlama değildir.
Tamam.
Bilelim ya, sınavda çıktı bu. Rilke'nin dediği tamlama değil bu. Fiilimsiler tamlanana gelirse tamlama olmaz. Burada ne de var biliyor musun? Zorlukların üstesi.
Aa, evet.
Okulun kapısı. Hocam isim tamlaması var yani. Belki başka yerde de vardır yani. Peki sözcük halinde adıl diyor. Demek ki bir de ek halinde adıl var. Ek halindeki adıl ne biliyor musun Melih?
Ki.
Hayır.
Ki değil mi?
Ha ki de var. Doğru, o da olur. Hayatını, kendi hayatı. İşte ek halindeki zamir. Zorlukların üstesi. Ek halinde zamir.
Şimdi orada nerede var anlamadım.
Şimdi sözcük halinde adıl yok zaten. Sözcük halindeki hayat, hayatı, onun hayatı.
Yok, ek halindeki adını anlamadım. Onun hayatı. Ama bu iyilik değil mi?
Her işte onu diyorum. Her tamlanan iyeliktir. Bu da ek halindeki zamirdir işte.
Ha, tamam.
Tamam mı? Mesela üstesindeki sine biliyor musun? Diyor ki ben zorluklara aitim. İşte bu ek halindeki zamir.
Anladım.
Tamam mı? Mesela nerede var başka? Rilke'nin dediğindeki i de ek halindeki zamirdir. Fiilimsiye de gelebilir.
Hmm.
Yani sözcük halindeki adıl ne? Ben, sen, o, herkes, kimi, bazıları. Peki ek halindeki zamir işte ı ya da seninkideki ki. Seninki, onunki.
Evet.
Tamam mı? Güzel. Şöyle hemen on birinci sorumuza bakalım. Çok güzel bir soruya benziyor. Haydi bakalım hangisi yanlıştır demiş. Demiş, demiş, demiş. Bakalım. Birinci sözcük belgisiz sıfattır. Cümle yolcuları. Allah Allah. Olabilir mi bu ya?
Cümle yolculara selam ederim.
Cümle yolcuları. Bence
Sıfat mı? Sıfat mı bu? Evet.
cümle yolcu.
Cümle yolcu.
Nasıl yolcu? Cümle yolcu.
Peki belgisiz mi?
Hayır değil.
Belgisiz işte.
Niye ki? Cümle bu ne demek hocam ya?
Bak şöyle, bak şöyle Melek şöyle düşün bak. Tüm yolculara su verdim. Belgi, e, cümle yolcu.
Tüm yolcuları var. Tamam.
Cümle meslektaşlarıma selam.
Ha cümle.
Yani değil bak.
Ben de cümle anlıyorum.
Bak yani işte güzel bir soru bak.
Kelime cümle falan.
Belgisiz sıfattır. Doğru hocam.
Cümle aleme bağırdım falan.
Tüm öğrencilere, bütün meslektaşlarıma, cümle aleme, cümle arkadaşlarıma belgisiz sıfattır.
Evet. Hı hı.
Ya tamam mı? Durum belirteci mi? Uğurlu olsun. Nasıl olsun?
Uğurlu olsun.
Çoğul eki almış isim mi? Havalar. Doğru. Belirteç mi? Bir bakarsın. Aa, hadi şu D mi E mi? Bunu yap bak. Bunu yapamazsan vururum seni bak. Bir, bir daha acele etme.
Aa,
Bir gün belli olmaz. Bir bakarsın turnam. Şu kuru başımı alır ben de giderim. Şimdi beş işaret adılı mı? Bir belirteç mi? Hangi birisi yanlış?
bir dakika.
Bir gün belli olmaz. Bir bakarsın turnam. Nasıl bakarsın?
Bir bakarsın.
Adem Hoca bir anlattı. Adem Hoca bana bir baktı. Anam bana bir baktı. Bakan bir konuştu. Virüs bir çıktı. Buradaki bi fiili bir fiili nitelediğinden, fiili dövdüğünden zarftır. Bu da çok bilinmez ha.
Hmm.
Öyle bir anlattı ki, öyle bir konuştu ki, öyle bir konuştu ki buradaki bir nedir? Zarftır. Tamam mı?
Tamam.
Peki buradaki buradaki şu kelimesi şu kuru şu kuru başımı, şu kuru başımı isme geldiğinden dolayı sıfat olur. Tamam mı? Bundan dolayı E diyorum. Melek niye E dedim? İşaret adılı değil, işaret sıfat olur. Adil hoş geldin. Selam vermeden. Bu ara bizim oğlan geldi kapıya. Evet. Tel, şey aldı, bilgisayara gidiyor. Tamam. İşaret adılı değil, işaret sıfat olacak.
Tamamdır.
Anladın mı? Çok güzel izah ettin. Seni tebrik ediyorum. Vallahi harikasın Melek yani. Şimdi on ikinci soruya bakalım. Yok ya, buna bakmayacaktık ya. Bunu ben hemen diğer soruyu açıyorum. Evet Melek, diğer sorumuza seçtiğimiz soruyu çözüyoruz. sekizinci sorumuz aynı zamanda. Bu hangisi yanlıştır demiş. Birinci cümlede bir sıfat tarafından nitelenen bir adıl. Bu ne ya? Bak.
Bu ne hocam?
Bir sıfat tarafından nitelendirilen bir adıl kullanılmıştır. Ya bir adılı bulalım. Diyor ki bir adılı sıfat dövmüştür diyor.
Hmm.
Bak tamam mı?
<clears throat> Tamam.
Var mı?
Bakalım.
Türkan yürüdü fakat bu sokakta her şey onu korkutuyordu. Bul hadi bunu. Hadi Melek bul da göreyim bunu ya. Biliyor ki burada bir adılı sıfat dövmüş diyor.
Dövüyor mu?
Yani niteliyor.
Ha, tamam.
Adem Hoca'nın böyle üslubuna alışacağınız artık, tamam mı?
Aynen.
Önemli. Nitelendirilmek demek bana göre dövmek demek yani. Nerede var biliyor musunuz?
Hı hı. Nerede var hocam?
Bulamadın değil mi?
Hayır. <laughs>
Evet, cahili kötü bir şey işte. Şey şey var ya. Şey zamir değil mi?
Zamir.
Şey zamir. Her ne? Bu da sıfat işte.
Ee, ha, tamam.
Bakın her belgisiz sıfat, şey de belgisiz zamir.
Hmm.
Her şeyi ne yapmış? Şey yapmış, dövmüş işte.
Dönmüş, nitelemiş.
Sıfat ya. Bu çok önemli bak. Gerçekten güzel bir şey yani. İşte her sıfatı zamiri dövmüş. Hocam A'yı eledim. Doğru.
Tamam.
Birden çok isim ve sıfat tanımlaması var diyor B'de. Bu karanlık, bu tenhalık, bu cephe. O zaten bunlar birden çok sıfat var. Peki birden çok isim tanımlaması nerede var ya? Bakalım. Bul hadi ya. İki nolu cümlede ipucu vereyim sana. Birden çok isim tanımlaması var. Ben gördüm çünkü. Söyle bakalım nerede var hadi.
Gösteriyorum hemen ve sizi şaşırtacağım.
Bu karanlık, bu tenhalık, bu cepheleri, bu duvar gibi dümdüz küçük pencereli, kara suratlı, harap taş evler, bu ağır süprüntü ve çöp kutusu, bu pis ve bozuk kaldırımlar.
Hmm.
Hele her taraf sıfat tanımlaması. Burada isim tanımlaması var mı?
Yok.
Çöp kokusu. Kok.
Çöpün kokusu.
Bu belirtisini tanımlaması.
Ha.
Bir tane daha var. Arkadaşlar taş evler takısız isim tanımlamasıdır. Takısız isim tanımlaması hiçbir sınavda çıkmadı Melek. Ama iki bin on üçte müfredata ilave edildi. Arkadaşlar lütfen duyurulur. Ev taştan yapıldığından, her ikisi de isim olduğundan, herhangi bir ek, iyelik almadığından takısız isim tanımlaması. Buna sıfat tanımlaması diyenler olabilir. Demek ki kardeşim hemen şöyle soru işareti koyalım.
Tamam.
Tamam. Sınavdayız mesela. Hocam bu sıfat tanımlaması olabilir mi olmayabilir mi? Adamın niyetini bilmiyoruz.
Hı hı.
Burası Türkiye, her şey olabilir yani. Tamam mı? B'ye soru işareti koydun mu?
Koyun.
Şu takısız olabilir bana göre. Sıfat da olabilir ama bakacağız. Belgisiz bir sıfat ile kurulmuş sıfat tanımlaması. Ya sıfat tanımlaması diyor. Nerede belgisiz? C'de var mı belgisiz sıfat?
Hiçbir pencerede.
Bitti.
Tamam.
Her belgisiz sıfat sıfat tanımlamasıdır. Gitti.
Aynen.
Bağlaç ve sıfatlara yer vermiştir. Bağlaç. Dörtte var mı bağlaç? Oku bakalım dördü.
Ne bir insan başı, ne bir saksı, ne de içe serili bir çamaşır.
Evet. Var mı burada? Bağlaç gördün mü?
Bağlaç. Ne ne var?
Eh, tekrarlı bağlaç. Hocam bağlacı bulduk. Sıfat var mı? Bir saksı, bir insan.
Aynen.
Bunu eledik. İlgeç sıfat belirteç diyor. E bakalım. Türkan düşündü. Bu evlerde can çekişmekten başka bir şey yapılmaz. E, melekten başka var ya edattır. Den başka.
Ben başka.
Acıdan başka bir şey tatmadı. Melekten başka kimsesi yok. Senden başka herkes geldi. Den başka hariç anlamındaysa edat. Hocam ilgeci buldum. Sıfat var mı? Bu ev.
Sıfat. Belirteç var mı? Türkan düşündü. Bu evden can çekişmekten başka bir yapılamaz fiil. Şey zamir, bir sıfat, edat, can çekişmek isim zaten burada. Can çekişmek yani fiile de gelmemiş.
Hı hı.
Bence burada belirteç yok ya. Ne zaman yapılmaz, niçin yapılmaz. Bir de ne yapılmaz? Can çekişmek. Mesela bunu ögelere ayırsak şurası var ya, belirtisiz nesne olur yani. Düşünen kim? Türkan. Nerede? Bu evlerde. Bundan dolayı cevap Bursa, e, pardon cevap Edirne diyorum.
<laughs> Edirne hocam.
E diyoruz. Ha demek ki buradaki şeyi ne dedik arkadaşlar buna?
Takısız.
Takısız kabul ettik. Tamam mı? Oldukça güzel bir sorumuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, e, aslında daha sorularımız var Melek ama e, yirmi dört yirmi beş dakika olmuş. İstiyorsanız burada bitirelim Melek. Daha sonra yine çözmeye devam ederiz arkadaşlar. Biraz uzun tuttum çünkü hem soru çözüyorum hem sizlere konu anlatıyorum. İkisini birlikte götürdüğümden dolayı umarım faydalı olmuştur, değil mi Melek?
Evet hocam. Evet arkadaşlar, madem bizi böyle sabırla dinlediniz, bir ödül olarak da size bir film önermek istiyorum. Bu da e, biyografik bir film. Bir sanatkarın hayatını anlatıyor.
Hangi film? Şu mu?
Ressam, aynen Maudi.
Evet, bu güzel.
Güzel bir filmdir. Tavsiye ediyorum.
İyi, tamam, güzel. Yani Melek bu film çok güzel dedi. Yeni izlemiş herhalde Netflix'ten.
Netflix'te bulabilirsiniz.
Tamam. Arkadaşlar herkese başarılar diliyorum. Böyle soru çözmeye devam ediyorum. T Y T'ye girecek ya da T Y T'ye hazırlanan tüm arkadaşlarıma şimdiden başarılar. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere. Melek sana da teşekkür ederim.
Görüşürüz. Evet. Rica ederim hocam.